Bolu Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'de yaşanan yangın faciasında ihmalkarlık iddiaları gündemde. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, katıldığı bir televizyon programında yapmış olduğu açıklamalarda, Bolu Belediyesi'nin 12 Aralık'ta oteldeki yangın güvenliği eksikliklerini tespit ettiğini, ancak yetkili makamlara ihbarda bulunmadığını söyledi. Eksikliklerin giderilmemesi nedeniyle işletmenin kapatılmadığını belirten Ersoy, belediye gözünü kapatmayıp ihbar etseydi bu işletme kapatılırdı dedi. Yangın öncesinde otelde tahliye çıkışları, duman havalandırma sistemleri, yangın alarmı, söndürme ekipmanları ve paratoner gibi hayati unsurların eksik olduğu tespit edildi. Ancak Bolu Belediyesi, otelin yangın yeterlilik belgesi başvurusunu geri çektirerek süreci durdurdu. Bakan Ersoy, denetim süreçleri ihmal ve hatalarla dolu diyerek sorumlulara yönelik hukuki sürecin takipçisi olacaklarını vurguladı. Kış turizmi bölgelerinde itfaiye teşkilatı kurulmadığı yönündeki eleştirilere yanıt veren Ersoy, bu sorumluluğun il özel idaresinde olduğunu belirtti. Finansman sıkıntısı varsa bölgedeki otelcilerin desteğiyle çözüm üretilebileceğini söyledi. Bakan Ersoy, denetimlerin daha sıkı yapılacağını ve eksik belgeleri tamamlayamayan işletmelerin hızla kapatılacağını açıkladı. Grand Kartal Otel'de yaşanan yangının benzerlerinin önüne geçmek için mevzuat değişikliği sinyali veren Ersoy, sorumlular yargı önünde hesap verecek dedi.